Nedeni ise tamam, başladık. Bu savaşın nedeni ise Arap Avrupa'nın tam ortasında yer alıyor. İşte bu Lüksemburg. İşte bu gösterdiğim ülke Lüksemburg. Zengin Azerbaycan'la müttefiksiz ve nükleer bombasız bir savaş yapacağız. Hadi başlayalım. İlk önce savaşı
Çünkü bu toprağı almak için ilk önce Antalya'ya bombalar ve Türkiye'nin burada bulunan kıtayı
Nasıl kanalda video yüklenir bunları size göstereceğiz. İlk önce oluştur tuşu var şurada. Burada canlı yayın yap ve video yükle var.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet arkadaşlar.
Eğer Kuzey Amerika kıtası birleşseydi yapıyoruz. Kuzey Amerika hakkında ilk önce size bilgi vereyim. Kuzey Amerika'nın %13'ünü ben ta bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın Survivor bölümümüzün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölüm
sizlerle birlikte yepyeni kanalımızın yeni videosundayız. Arkadaşlar yarış yapacağız ama video. Şimdi benle şans sayesinde çıkan iki tane kola ve şans sayesinde çıkan bir tane hamburger var.
Ergen ne demek bölümünün ikinci bölümündeyiz. Bugün ergenliklerinin yaptığı hareketleri söyleyeceğiz. Ergenler kendini delikanlı sandığı için bildirimleri aç. Bunları yaparsan bizi çok sevindirirsin. Ama senin tercihin tabii, zorunda değilsin. Ha, şuradan şey de açalım, aman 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 aman.
Dönemde toksik veletleri görmek çok tamamen imkansız değil, hatta nadiren bile değil. Şu velet az önce benden topu çalmaya. Gerçekten Adopt Me'ye girdiğimde ne kadar velet kitle olduğunu, ne kadar velet kaynadığını gördüm. Ses çıkıyor. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma abone olsanız, bildirim açarsanız, like atarsanız sevinirim. Çok emek gösteriyorum ve bir tamamen kaplar ve İber Yarımadası tamamen bir ülke olsa ülke ne olurdu? Ve bu ülkenin adı genelde fakir kesimlerden oluşan bir yarımadadır. Ve burada da Latin Amerika'daki gibi burada siyahi insanlar hoş geldiniz. Türkiye Suudi Arabistan'la birlikte Riyad'a gitti. Ve Riyad'da bir anlaşma için Medine ve Mekke dahil olmak.